Yazılı tarih yaklaşık 6000 yıl önce başladı. Ancak modern insanlar ilk olarak yaklaşık 200 bin yıl önce ortaya çıkmıştır. Bu da 194 bin yıllık çok büyük bir tarih boşluğunun olduğunu gösteriyor. Bildiğimiz 6000 yıllık dönemde de birçok yazılı tarih kaybolmuştur. Yani genel olarak tüm insanlık tarihinin sadece %3'ünü biliyoruz. İşte bu %3 içerisinde yaşanan birçok olay ve bu olayların da birçok kahramanı var. Bu kahramanların bilinmeyen yönleri ise pek anlatılmamakta. Şimdi bu videomuzda bu kahramanların bilinmeyen yönlerine birlikte bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Tarihin gördüğü en büyük krallardan birisi olan Büyük İskender'i tanımayanınız yoktur. Birçok kaynağa göre Büyük İskender kazara canlı canlı gömülmüştür. 32 yaşında öldüğünde Büyük İskender dünyanın gördüğü en büyük imparatorluğu kurmuştu. İmparatorluğu Balkanlardan Pakistan'a kadar uzanıyordu. Milattan önce 323'te İskender hastalandı ve 12 gün süren dayanılmaz bir acının ardından görünüşte vefat etti. Fakat cesedi 6 gün boyunca herhangi bir çürüme veya bozulma belirtisi göstermedi. Günümüz bilim insanları İskender'in nörobiyolojik bir hastalık olan Guillain-Barré sendromuna yakalandığına, yani sadece felç olduğuna ve zihinsel olarak her şeyin farkında olduğuna inanmaktadır. Eminim birçoğunuz Amerika'yı ilk keşfedenin Kristof Kolomb olduğunu düşünüyordur. Ancak gerçekler tam da böyle değil. Vikingler Amerika'yı aslında ilk keşfedenlerdi. Kristof Kolomb Amerika'yı keşfetmeden 500 yıl önce Grönland Viking şefi Leif Erikson milattan sonra 1000 yılında Newfoundland adasını keşfetmiştir. Leif Erikson komutasındaki Vikingler Newfoundland'a yerleştikten sonra ayrıca şu anda Kanada sınırları içerisinde bulunan Labrador'u da keşfetmişlerdir. Tsutomu Yamaguchi adındaki deniz mühendisi hem Hiroşima'ya hem de Nagasaki'ye atılan iki atom bombasından da sağ kurtulmuş dünyadaki tek kişidir. Hiroşima'ya 3 aylık bir iş gezisi için giden 29 yaşındaki Tsutomu Yamaguchi 6 Ağustos 1945'te atom bombası şehre bırakıldığında sıfır noktasına 3 kilometre uzaktaymış ve bombanın patlama etkisiyle bir patates tarlasına fırlamış. Patlamadan sağ kurtulunca harap olmuş şehirde tren istasyonuna gitmiş. Buradan 7 Ağustos'ta memleketi Nagasaki'ye giden bir gece trenine binmiş. 9 Ağustos sabahı başka bir patlama olduğunda ise ofis binasında bazı meslektaşları ile birlikteymiş. Yamaguchi enkazdan sadece küçük yaralanmalarla çıkmış ve 2 gün içinde iki nükleer patlamadan sağ kurtulmuş.
Tarihte dünyanın en başarılı korsanı bir kadındı. Ching Shih, Çin'de bir hayat kadınıydı. Bu elbette Kızıl Bayrak Donanması komutanı onunla evlenene kadar böyleydi. Ancak kocası onu sadece bir eş olarak görmek yerine onunla eşit olduğunu düşündü ve Ching'i filoda aktif bir korsan komutanı yaptı. Ching Shih kısa bir sürede korsanların saygısını kazandı. Öyle ki kocasının ölümünden sonra filonun kaptanı oldu. Shi'nin liderliğindeki Kızıl Bayrak filosu 300'den fazla savaş gemisinden oluşuyordu ve 1200 olası destek gemisi vardı. Filoda tahmini 40 bin ila 80 bin erkek, kadın ve çocuk vardı. Çin çevresindeki tüm denizleri terörize eden Kızıl Bayrak filosu o kadar korkutucu bir akıncı grubuydu ki Çin hükümeti sonunda Ching Shih ve tüm filosunu sırf onları açık denizlere çıkarmak için affetmişti. Thomas Edison patentlediği şeylerin birçoğunu aslında kendisi icat etmedi. Edison'ın dünyanın en kötü şöhretli fikri mülkiyet hırsızlarından biri olduğunu söylemek doğru olur. Patentini aldığı 1093 icattan çoğunu Nikola Tesla, Wilhelm Röntgen ve ampulü icat eden Joseph Swan gibi gerçek dahilerden çaldığı bilinmektedir. Burada yaşasın Tesla, kahrolsun Edison diyoruz. Kont Dracula karakteri gerçek bir kişiden ilham alınarak oluşturulmuştur. Bram Stoker ikonik korku klasiğini 1897'de yayımladığında bu felçli yüzyılın en kan donduran romanı olarak tanındı ve dünya çapında ünlü oldu. Kitapta geçen Kont, tarihteki Kazıklı Voyvoda'dan ilham almıştı. Bir Romanya bölgesi olan Transilvanya'da bulunan Eflak'ın egemen hükümdarı olan Vlad, düşmanlarının bedenlerini kalesinin dışına ve topraklarının her yerinde diktiği uzun sopalarda kazıklara oturtarak korkunç bir ün kazanmıştı. Yani Bram Stoker'ın Kont Dracula karakterine ilham veren kişi tarihteki Kazıklı Voyvoda'dır. Kleopatra Mısırlı değildi. Ancak hanedanın eski Mısır dilini konuşan ilk üyesiydi. Büyük İskender'in generallerinden biri olan Ptolemy'nin soyundan gelen Ptolemy hanedanının bir parçasıydı. Ataları Mısır'ı İskenderiye şehrinden yönetmişti. Adını Büyük İskender'den alan İskenderiye'den. Eski Mısır dili dünya tarihinde ustalaşması en zor dillerden biri olarak kabul edilir. Kleopatra bunda ustalaşmayı başarmıştı ve ayrıca eski Yunanca, eski İbranice, eski Partça, Süryanice, Etiyopyaca ve Arapça da konuşabiliyordu.
Bir Çernobil itfaiyecisi o kadar çok radyasyona maruz kalmıştı ki bu onun göz rengini değiştirmişti. Vladimir Pravik 26 Nisan 1986'da Çernobil nükleer santralinin 4 numaralı reaktörüne ulaşan ilk itfaiyecilerden biriydi. Buradaki görevi binadan fışkıran alevleri kontrol altına almaktı. Yanan reaktör çekirdeğinin son derece radyoaktif alevlerini söndürdüğü vardiyası sırasında şok edici derecede bir radyasyona maruz kalmıştı. Aşırı radyasyon Pravik'in göz rengini kahverengiden maviye çevirdi. Çernobil felaketinde ilk müdahale edenlerin çoğu gibi Pravik de 15 gün sonra şiddetli radyasyon zehirlenmesinden hayata gözlerini yumdu. Tüm dünya tarihi boyunca yaşamış en zengin adam Augustus Caesar'dır. Julius Caesar'ın yeğeni ve varisi olan Roma İmparatoru Augustus'un serveti bugünkü kurla hesaplandığında 4.6 trilyon dolar civarı olarak tahmin edilmektedir. Dünya tarihi boyunca birçok zengin insan gelmiş geçmiş. Ancak birçoğunun serveti tam olarak sayılamamış. Örneğin Timbuktu kralı Mansa Musa'nın zenginliği sayılamayacak kadar büyük olduğu için dünyanın gelmiş geçmiş en zengin adamı olarak gösterilse de servetinin miktarı yaklaşık olarak da bilinmemektedir. Ancak Augustus'un şaşırtıcı zenginliği net olarak ölçümlenebilmektedir. Bilgi hayatın rehberidir. Umarız derlediğimiz bilgiler hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle bilgiyle kalın, takipte kalın.